Makina. Düşmen gerekiyordur belki de, daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de sen makinasın makina. Seçim yap çabo, ün mü ben mi dersen, ünü seçerdim aklım olsa şahsen. Nasıl hissedersin toprak altı girsem? Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu. Her gün dilerler ve boşta. Kemik yağar doğan kabul olsa. Bozuk yapıp götüne sok eğer para bolsa. Ulaşılacak tek bir tane hayal bile yoksa. Dışlanırdık önceden, umutlarımızı yıktı bölgeler. Korkmuyorduk ölümden. Elimdeki benim değil, onu koydu abiler. Sen tetiği çek, kalanı kurşunların halleder. Partiler ve oteller Şahinde'nin, şimdi ise Mercedes. Artık daha yakın zemin. İnan bana yapıyorum çeyreğini düşüncemin. Bu şehir benim, peşindeyim. Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok, var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makina.
Buna bir şey olacak mı? Yok.
Masa kaç abi?